Hani gözünden yaş sızmaya, yüreğin sıkışmaya başlar ya, ağlamak istemezken, suskunken, hiç sesin çıkmaz, süzülürken damlalar incecik yanağından aşağıya, hıçkıra hıçkıra, haykıra haykıra, bütün gövdenle ağlamak, boşaltmak, dökmek istersin ya içindekini, acını, kahrını, feryadını, isyanını. Kesik bacağını hastane odasında bırakıp gider gibi, yavrunu kabre teslim eder gibi, hani kanın çekilmiştir ya, beynin tükenmiştir, gözün feri sönmüştür ya, omuzların çökmüştür ya hani ve dünya başına yıkılmıştır ya, artık ağla, bütün gövdenle ağla, öykülere haykırarak, kan kusarak ağla, canını can pazarında satarmış gibi ağla, ağla, etin tırnağından sökülürmüş gibi ağla, yıldızlar yere dökülürmüş gibi, yüreğin kerpetenle sıkılırmış gibi, gidenin ardından, gidenin ardından çırpınırmış gibi, ölümüne aşkının çıldırırmış gibi, ciğerin ateşte yakılır gibi ağla, ağla. Cinayet bir cinayet üstüne yıkılırmış gibi, haince arkadan vurulurmuş gibi, masumca bir cana kıyılırmış gibi, ruhun bedenden çekilirmiş gibi, Azrail'e göz kırpılırmış gibi, aynen öyle son yolculuğa çıkılırmış gibi. Gün olur ağlayamadığına ağlamaya kalkarsın. Kim bilir belki de ağlamaya değmediğini anlarsın. Gün olur çöl olursun, öyle kurur kalırsın. Gel ağla şimdi, gün bugündür. Doyasıya hiç gülememişsin de ölesiye ağla, bugün ağla şimdi.